Şöyle bir düşünelim. bin dokuz yüz elli dörtte çekilmiş bir film ama öyle bir film ki bugün izlediğimiz süper kahraman filmlerinden tutun da westernlere kadar aklınıza ne gelirse her şeyi şekillendirmiş. Evet, bugün Akira Kurosawa'nın o efsanevi başyapıtı Yedi Samuray'ı ve sinema tarihini nasıl sonsuza dek değiştirdiğini konuşacağız. Peki ama nasıl oluyor da neredeyse yetmiş yıl önce yapılmış bu Japon filmi günümüz sinemasını bu kadar derinden etkileyebiliyor? Gelin Yedi Samuray'ın neden sadece bir klasik olmadığını, aynı zamanda modern sinemanın adeta D N A'sını oluşturan bir şablon olduğunu birlikte görelim. Hikayemiz bizi on altıncı yüzyıl Japonya'sına götürüyor. Her yer iç savaşlarla çalkalanıyor ve tam da bu kaosun ortasında çaresiz bir köyün umut dolu yakarışıyla başlıyor her şey. Konu çok basit ama bir o kadar da evrensel. Hayatta kalma mücadelesi. Fakir bir çiftçi köyü var ve her hasat döneminde aynı kabusu yaşıyorlar. Nobushi denilen efendisiz kalmış acımasız samuray haydutları köye dadanmış durumda. Planları belli, köylülerin bir yıllık emeği olan arpa hasadını çalmak. Bu da köy için tek bir anlama geliyor, açlık ve ölüm. Köylüler o kadar çaresiz ki o dönem için neredeyse delilik sayılabilecek bir fikirle çıka geliyorlar. Kendilerini savunmaları için samuray kiralamak. İyi de hangi samuray sadece bir avuç pirinç karşılığında canını ortaya koyar ki? Cevap Ronin'lerde, yani efendisiz, gezgin savaşçılarda yatıyor olabilir.
Tabii bu görev samanlıkta iğne aramaktan farksız. Çünkü mesele sadece savaşçı bulmak değil. Mesele kendilerinden aşağı gördükleri çiftçiler için karın tokluğuna savaşmayı kabul edecek kadar onurlu samuraylar bulabilmek.
İşte bu arayış onları bilge ama savaşmaktan yorulmuş bir lidere, Kanbei Shimada'ya ulaştırıyor. Köylülerin bu çaresiz hali Kanbei'yi o kadar etkiliyor ki bu imkansız görevi kabul ediyor ve hemen stratejisini belirliyor. Bu köyü savunmak için tam yedi samuray lazım.
Kanbei'nin topladığı ekibe bir bakın, işte filmin dehası da burada ortaya çıkıyor zaten. Bu birbirinin aynı savaşçılardan oluşan bir ordu değil. Her biri farklı bir yeteneğe, farklı bir karaktere sahip insanlardan oluşan bir mozaik adeta. Usta bir kılıç ustası, zeki bir stratejist, sadık bir dost, hatta tecrübesiz ama öğrenmeye hevesli genç bir çırak. Ve tabii bir de ekibin en tahmin edilemez, en enerjik, en sorunlu üyesi var, Kikuchiyo. Efsanevi aktör Toshiro Mifune'nin canlandırdığı bu karakter aslında bir samuray falan değil. O, samuray taklidi yapan bir çiftçi oğlu. Bu da onu iki dünya arasında, yani samuraylarla köylüler arasında bir köprü haline getiriyor.
İşte tam da bu noktada filmin kalbine dokunuyoruz, sınıf çatışması. Diğer samuraylar korkak ve yalancı buldukları çiftçilerden tiksinirken Kikuchiyo onlara acı gerçeği yüzlerine çarpıyor. Onları bu hale kim getirdi? Siz, siz samuraylar. Bu replik filmin aslında ne kadar derin bir sosyal eleştiri olduğunu da bize gösteriyor. Yani sadece bir macera filmi değil.
Ama Yedi Samuray'ı ölümsüz kılan şey sadece güçlü hikayesi değil. Kurosawa bu filmle sinemaya öyle teknik yenilikler getirdi ki aksiyon sahnelerinin nasıl çekileceğini adeta baştan yazdı.
Şöyle bir gözünüzün önüne getirin bu filmden önceki savaş sahnelerini. Genellikle böyle geniş açıyla çekilmiş, tiyatro sahnesi gibi duran, yavaş ve düzenli çarpışmalar. Kurosawa ise bu anlayışı tamamen yıktı. O, izleyicinin kılıçların şakırtısını duymasını, çamuru, yağmuru hissetmesini, yani savaşın o bütün kaosunu iliklerine kadar yaşamasını istedi.
Peki bunu nasıl başardı? O dönem için devrim gibi teknikler kullanarak. Mesela aksiyonu farklı açılardan yakalamak için aynı anda birden fazla kamera kullandı. Hızlı kurguyla tansiyonu sürekli zirvede tuttu. Ve belki de en unutulmazı, bir savaşçının ölüm anını daha dramatik hale getirmek için ağır çekimi sinemaya kazandırdı. Evet, bugün her aksiyon filminde gördüğümüz o meşhur ağır çekim sahnelerinin babası işte Kurosawa'dır.
Ve kaçınılmaz sona geliyoruz. Köyü adeta cehenneme çeviren çok acımasız bir savaşın ardından haydutlar yeniliyor. Köy kurtuluyor. Ama film burada bitip coşkulu bir zafer kutlamasına geçmiyor. Tam tersine ekranı derin bir hüzün kaplıyor.
Filmin o buruk dehası işte bu sahnede yatıyor. Bir tarafta hayatlarına geri dönen, neşeyle pirinçlerini eken köylüler var. Diğer tarafta ise ölen yoldaşlarının mezarları başında duran, artık hayatta bir amaçları kalmamış olan samuraylar. Peki savaşı gerçekten kim kazandı?
Lider Kanbei'nin o meşhur son sözü bu hüzünlü gerçeği özetliyor aslında. Yine biz yenildik, çiftçiler kazandı, biz değil. Yani savaşçılar devri bitmiştir. Gelecek artık toprağa ve onu işleyenlere aittir.
Peki bin dokuz yüz elli dört yapımı bu filmin mirası neden bu kadar kalıcı oldu? Çok basit, çünkü Yedi Samuray'ın hikayesi ve yapısı sinema için evrensel bir formül yarattı. Ve bu formülün izlerini bugün bile inanın her yerde görebilirsiniz.
Filmin temelindeki formülü bir düşünün. Savunmasız bir topluluğu korumak için bir araya gelen, farklı yeteneklere sahip bir ekip. Bu o kadar güçlü bir formül ki Hollywood alıp bunu Muhteşem Yedili diye bir western yapıyor. Biz Türkiye'de alıp Kıbrıs meselesini uyarlıyoruz, on korkusuz adam oluyor. Hatta işi bir adım öteye götürüp üç Amigo gibi bir komedi parodisini bile yapıyorlar. İnanılmaz.
Aslında durum tam olarak şu. Ne zaman Avengers ekibinin toplandığını, bir böceğin yaşamında karıncaların sirk böceklerini kiraladığını ya da herhangi bir imkansız görev filminde o meşhur ekibin kurulduğunu görseniz, izlediğiniz şey Yedi Samuray'ın modern bir yankısıdır.
Kısacası Yedi Samuray bize şunu kanıtlıyor. Onur, fedakarlık ve sosyal adalet gibi evrensel temalar eğer doğru anlatılırsa her kültüre ve her nesle dokunabilir. Bu da bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor. Bir hikayeyi onu defalarca yeniden anlatmaya değer kılacak kadar güçlü yapan şey sizce nedir?